Yavrucuklar, sayın milletvekilleri, sayın iktidar, sayın Çalışma Bakanı, sayın Maliye Bakanı. Ya kardeşim, oynaşmaya gerek yok. Fazla hesaba kitaba gerek yok. Olması gereken şu. Eskiden olduğu gibi %70 maaş bağlama oranından, vay en düşük emekli maaşıymış, vay bilmem neymiş, vay cartımış, curtumuş. Ne siz kafanızı karıştırın, ne bizim kafamızı karıştırın, ne siz yorulun, ne biz üzülek kızak. Mevzu çok basit. Yapacağınız şey çok basit. Eğer bir yerlerden talimat almadıysanız yapmanız gereken ahanda aynen şu. Önceden olduğu gibi. Boşuna oynaşmayın, kıvırmayın. %70 maaş bağlama oranından her kim ne kadar, hangi dereceden prim yatırdıysa ona göre maaşını verin. Bir daha söylüyorum. Anlayamadıysanız kuzular, önceden olduğu gibi %70 maaş bağlama oranından her kim kaçıncı dereceden, hangi seviyeden ne kadar prim yatırdıysa o kadardan maaşını verin. Boşuna da göt sallamayın. Boşuna da oynamayın. Vay en düşük emekli maaşıymış. Vay emekli maaşı imamlarınki kadar olsunmuş. Vay işte efendim 30'dan aşağı olmazmış. Geçin bu teraneleri ya. Kıvırmayın, oynaşmayın, biliyor. Mühür kimdeyse Süleyman odur diyorsunuz. İstediğinize mecliste onay veriyorsunuz. İstemediğinize mecliste dirsek gösteriyorsunuz. Soru önergelerini, araştırma önergelerini kafanıza göre tınla diyorsunuz, tunla diyorsunuz. Kanun tekliflerini işinize geldiği gibi işleme alıyorsunuz, almıyorsunuz.
Siz diktatör müsünüz? Burası Millet Meclisi. Milletin meclisi. <coughs> Milletin arzu, istek ve ihtiyaçlarına cevap vereceksiniz. Milletin dediğini yapacaksınız. Ağababalarınızın veyahut da menfaatinizin değil yavrular. Bir daha söylüyorum, 3 olsun. Vay en düşük emekli maaşıymış. Vay imamların maaşıymış, memur maaşıymış, emekli maaşıymış. Anlamadıysanız tane tane bir daha söyleyeyim. Eski usulde olduğu gibi %70 maaş bağlama oranından her kim kaç gün, kaç yıl, hangi dereceden, hangi orandan prim, ne kadar prim yatırdıysa o kadar maaş bağlansın. Parayı veren düdüğü çalar hesabı, prime göre para. Nader ekmek o kadar köfte. Ne verdin elime ne çalayım yüzüne ayağından. Var şuna şu kadar, buna bu kadar değil. Hak eden var, etmeyen var. Yani 3600 prim yatırdıysa önceki doğru olan maaş oranından 3600 yatırana 3600 üzerinden, 4200 yatırandan 4200 üzerinden, 7000 yatırandan 7000 üzerinden, 9000 yatırandan 9000 üzerinden, 10.000 yatırandan 10.000 üzerinden neyi hak ediyorsa o dereceden %70 maaş bağlama oranından maaşını verin. Boşuna onu mu versek, bunu mu ayarlasak, bunu mu düşünsek, bunu mu konuşsak kıvırmayın, göt sallamayın yavrucuklar. Her şey ayan beyan ortada.
Bu sizin kabahatiniz, sizin suçunuz. Eğer oynaşmasaydınız, oynamasaydınız bugün bu duruma düşmeyecektiniz. Gari o zaman o maaş bağlama oranını hangi akla hizmetle veyahut da kime veya kimlere hizmet amacıyla %30'lara, %28'lere düşürdüyseniz akılsız başın ceremesini daban çekmek zorunda değil. Madem baş oldunuz, başlığınızın gereğini yerine getirin. Madem bu memlekete, bu vatandaşa, bu emekliye hizmet etme niyetindesiniz, ahanda çözüm bu yavrular. Boşuna göt sallamayın. Boşuna oynaşmayın. Boşuna kıvırmayın. Yapacağınız bu. Bir takım beklentilerle EYT dediniz, bilmem ne dediniz. E kardeşim, bir güne 10 yıl, 17 yıl beklenir mi? Bir gün önce SSK'lı olsaydın. Benim öyle çok yakınım oldu. Emekli olamayıp da primini yatırıp da emekli olamadan öbür tarafa tahtalı koya giden çok yakınım, tanıdığım oldu. Demek ki neymiş? Her şeyi zamanında yapacağım. Olması gerektiği gibi yapacağım. Siz de boşuna lagaluga etmeyin. Adam akıllı priminizi yatırsaydınız, adam akıllı olması gerektiği zamanda SGK'lı olsaydınız, sizin kabahatinizi diğer emekliler devlet çekmek zorunda değil. Herkes zamanında SGK'lı olsun, zamanında emeklisine müracaat etsin. Sizde kabahat yok mu? Sizde de var. Bekleyin bir zahmet ya. Akılsız başın daban çeker zorunda yok ya. Ha. Keyfinize göre SGK'lı olup da, keyfinize göre prim yatırıp da ondan sonra dı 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 yaygarayı basmayın. Sayın Şimşek, Sayın Çalışma Bakanı, Sayın Maliye Bakanı, Sayın bürokratlar, yapmanız gereken bu. Herkese hakkını vereceksiniz. Ne kadar, hangi dereceden prim yatırdıysa %70 maaş bağlama oranından maaşını bağlayacaksınız, maaşını vereceksiniz. Gelen geçti. Aha gel, şu da gelen bir.
Geçmişin bir şeysiyle bilmem ne olmaz. Aha da size çözüm. Yapmanız gereken bu. Oynaşmayın. Ne işçi oynasın, ne patron oynasın, ne yetkili görevli iş yapması gereken oynasın. Vazifeniz belli, yapacağınız şey belli. Hadi Allah kolaylık versin. Eleştirmek önemli değil. Çözüm üretmek önemli. Ahanda çözüm.